Isparta Sütçülerliler Sosyal Yardımlaşma ve Kültür Derneği Başkanı Faruk Taşdöner, Sütçüler Belediye Başkanı İsmail Yurdabak, Sütçüler Spor Kulübü Başkanı Özkan Demirel ve dernek üyeleri Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'i ziyaret etti. Dernek hakkında bilgi veren Isparta Sütçüler Sosyal Yardımlaşma ve Kültür Derneği Başkanı Faruk Taşdöner, Sütçüler zor coğrafya, kenarda unutulmuş bir ilçe pozisyonundaydı. Ama siz bunu bir kenara bırakarak ilçemize her zaman sözünüzü tuttunuz. Bundan dolayı gurur duyuyoruz. Artık sizi derneğimizin fahri bir üyesi, fahri bir hemşehrimiz olarak kabul ediyoruz dedi.
Öncelikle Sütçüler ilçemizin, ilçe merkezimiz ve 30 köyümüz ve Isparta'da yaşayan 30 bin Sütçülerli adına bizleri kabul ettiğiniz için saygı hürmetlerimizi arz ediyoruz. Sütçülerler Derneğimiz 2000 yılında dönemin önde gelen Sütçülerli hemşerilerimiz ve Dağlıoğlu lakabı Mustafa Oyuztürk tarafından kurulmuş bir dernek. Dernek olarak Sütçüler ilçe merkezi ve köylerimizi ziyarete gittiğimizde gördük ki Isparta Belediye'mizin sütçülerimizin her köyünde ve ilçe merkezinde bir emeği var. Bir taş koymuşsunuz, bir emek vermişsiniz. Biz de bunlarla gurur duyduk. Bundan dolayı da size bir ziyaret edip bir saygılarımızı sunmak istedik. Daha önce Isparta Belediyesi'nden biz bu kadar desteği yine hemşerimiz olan Sütçülerli Belediye Başkanımız Hasan Balaban döneminde almıştık. Ondan sonra sütçülerimiz en büyük hizmeti yine sizin döneminizde Isparta Belediyesi'nden aldığını gördük. Gerçekten bundan da gurur duyduk. Sütçüler zor coğrafya başkanım. Yani her zaman kenarda unutulmuş bir ilçe pozisyonundaydı. Ama siz bunu bir kenara bırakarak sütçülerimizi her zaman göz önünde tutmuşsunuz. Bundan dolayı gerçekten gurur duyduk. Ve biz sizi artık bir derneğimizin fahri üyesi, bir sütçülerli fahri hemşerimiz olarak kabul ediyoruz. Bununla alakalı da biz dernek yönetimi olarak size bir belge hazırladık. İnşallah o belgeyi de takdim edeceğiz. Ben tekrar tüm sütçülerli hemşerilerim adına size saygılarımı sunuyorum başkanım.
Sütçüler Belediye Başkanı İsmail Yurdabak, ilçeye vermiş olduğu desteklerden dolayı Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e teşekkür etti.
Sayın Başkanım, kıymetli Süder'imizin başkanı ve yönetimiyle birlikte sizlere ziyarete geldik. İlçemize, Süder'imize yapmış olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Destekleriniz de aynı şekilde hem derneğimize, hem Sütçüler Spor Kulübümüze, hem de belediyemize artarak devam edecek inşallah. Bunun için çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Sütçüler ilçesinin de işbirliği içinde oldukları ilçelerden bir tanesi olduğunu söyleyen Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, devletimizin parasını devletimizin insanına harcamak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Hiçbir ayrım yapmadan ilçe ve köylerimize hizmet götürüyoruz dedi.
Tabii ki Sütçüler bizim işbirliği içerisinde olduğumuz, beraber çalıştığımız, bizim ihtiyacımız olduğu zaman onların gördüğü, onların ihtiyacı olduğu zaman da bizim gördüğümüz bir ilçemiz. Bütün ilçelerimizle böyle içli dışlı çalışıyoruz. Ama biraz önce Faruk Başkan'ın da söylediği gibi Böyle bir psikolojik insanlarımızın üzerinde baskı var. Kenarda kaldık. Coğrafyası en zor olan ilçemiz, Sütçüler ilçemiz. Tabii ki biz burada biraz daha duygusal hareket ediyoruz. Sayın Başkanımızın da işi çok iyi takip etmesi, gerekli ihtiyaçları bizlerle sürekli paylaşması, bizim oraya daha çok giderek oradaki eksikleri giderme durumunda oluyoruz. Geçen yıl geldik, hizmetlerimizi yaptık. Bu yılda inşallah programı aldık. Önümüzdeki haftadan sonra asfaltlama işlerimiz başlayacak Allah'ın izniyle merkez içerisinde. Sokaklarımızı, caddelerimizi yenileyeceğiz ve daha iyi kullanılır hale getireceğiz. Tabii biz 12 tane ilçemiz var merkez ilçenin dışında. Bu 12 ilçemize de elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyoruz. Köylerimize ihtiyaçlarının elimizde olan imkanlar dahilinde de yardımcı oluyoruz. Devletin parasını devletin insanına harcamak için elimizden gelen her türlü gayreti gösteriyoruz. Hiç ayrım yapmadan tüm ilçe ve köylerimize gerekli hizmetleri götürüyoruz. Bundan da tabii vatandaşlarımız oldukça memnun. Nerede olursa olsun, Sütçüler'de olsun veya Şarkikaraağaç'ta olsun, Yalvaç'ta olsun, evi yanan birinin hemen orada oluyoruz. O evlerini yapıyoruz. Muhtarlık veya belediye olarak camilerde ve ihtiyaç olan yerlerde elimizdeki tüm malzemeleri kullanabiliyoruz. Yani ihtiyaç eğer bizim yapabileceğimiz şey olduğu sürece karşılamaya çalışıyoruz. Bundan da memnunuz ve mutluyuz. Aldığınız hizmet karşısında bir memnuniyet belirtince biz daha da mutlu oluyoruz. Görev süremiz içerisinde elimizden geldiği kadar her türlü hizmet etmek bizlerin boynunun borcudur. İşte sütçülerle bir meclis üyemiz burada Gülsüm Hanım. O da sütçülerle alakalı yapılacak çalışmalarda ön planda. Çandır'daki yaşadığımız o felaket Allah bir daha yaşatmasın. Ne zaman bize ihtiyaç var biz oradayız. Sayın İsmail Başkanım gerekenlerde karşılıklı istişare halinde halletmeye çalışıyoruz. Bundan sonra da aynı çalışmaları yapacağız. Biraz önce söylediğim gibi baktığımız zaman bakın burada işte belediye başkanımız, belediye meclis üyemiz, Isparta'da muhtarımız, Isparta'nın en büyük şirketlerinden birisi olan Halk Otobüsleri şirketinin yöneticisi. Yani bu arkadaşlarımız hep sütçülerden 30 bin kişi Isparta'da yaşıyor. Bu önemli bir şey. Sütçülerlerin 30 bin kişi olması, zaten biz 270-280 bin nüfuslu bir şehiriz. Neredeyse %10'unu kapsıyor. Bu da bizim için büyük bir değer. Bunun da kıymetini biliyoruz. İnşallah bundan sonra da elimizden gelen ne varsa hepsini yapmaya hazırız.
Dernek Başkanı Daşdöner, dernek olarak her zaman Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in yanında olduklarını vurguladı.
İnşallah bizler de dernek olarak olsun, gerek diğer başkanlarımız, ekibimizle beraber her zaman yanınızdayız, arkanızdayız. Bize düşen bir görev olursa her zaman destekçiniz başkanım.
Allah razı olsun hepinizden.
Allah yolunuzu açık etsin.
Amin. Amin. Hepinizden de Allah razı olsun.
Süder Başkanı Faruk Daşdöner, Başkan Başdeğirmen'e ilçeye vermiş olduğu desteklerden dolayı plaket verirken, Başkan Başdeğirmen'in Fahri Dernek üyeliği belgesini takdim etti.
Rica ederiz başkanım.
Evet, çok teşekkür.
Sütçüler Spor Kulübü Başkanı Özkan Demirel de Başkan Başdeğirmen'e isminin yazılı olduğu 32 numaralı Sütçüler Spor formasını hediye etti.